Günaydınlar arkadaşlar. Ben uyandım, giyindim. Biraz güneş açtığı için güneşli giyindim. Güneşli giyindim derken böyle rahat giyindim. Şimdi İngilizce sınavım var. Yani duyma sesli sınav. Pazartesi günü yazılı sınav. Dua edin, çok korkuyorum. İnşallah hep beraber kazanırız. İyi notlarla. Hayırlısı olsun. Öyle. Şimdi size böyle bir sınav haftası vlog yapmak istedim. Nasıl gözüküyorum? Nasıl hallerdeyim? Sınavdan sonra zaten arkadaşlarla biz kahvaltıya gideceğiz. Hadi bakalım. Ben hazırım ve şimdi çıkacağım ama çıkmadan önce size çantamı göstereyim. Evet, bu çantam, yolda tekrarlamak için kitabım, cüzdanım, highlighter yani text marker gibi bir şey, suyum ve bu kadar. Ve tabii ki en önemlisi telefonum.
Sınavdan çıktık. Yani yarım saat oluyor ve biz şimdi Zagril'e geldik kahvaltı yapmaya. Kahvaltımı göstereyim.
İçeridekini çektin mi?
Çekmedim.
Ben çekiyorum.
Evet, bunlar bizim kahvaltımızdı. Maşallah bayağı doldurduk. Hani dersin ya, açık büfe, istediğin kadar doldur. Biz doldurduk.
Egal, resim çekecektim, sonra çekerim.
Ve şimdi bekliyorum arkadaşlarım. Nehirin yanına geldik. Za adı. Oturuyoruz. Arkadaşlarım benim biraz bir şeyler yapacak. Ben oturuyorum. Öyle. Ben bu Prüfung haftalarını, yani sınav haftalarını hep böyle çekeceğim inşallah.
Leute, çok sıcak olmaya başladı.
Evet, şu an gerçekten çok sıcak.
Hadi
Boy uzadığını fark edeceksiniz. Upuzun olacak.
Hello. Hadi olsana kız.
Herkes değil mi burada? Çok İyi iyi öyle.
Evet, bunda çatal yok. Bu ne ya?
O şey zan şey.
Evet arkadaşlar, ben şimdi odama gidiyorum. Yok, bu olmadı. Ders çalışmayı birazcık bitirdim. Eve giriyorum. Bugünlük de bu kadardı. İnşallah bir hafta, iki hafta boyunca vloglayacağım. Evet arkadaşlar, bugün bayağı geç bir zaman oldu. Size kendimi gösteremiyorum. Pijama içindeyim. Şöyle ki bugün bayağı çalıştım. Annem bize yemek yapmış. Sağ ol anne. Sağ ol anne. <laughs> Böyle Tuba Tony.
Evet, buyur.
Bu benim mi?
İstiyorsan senin olsun.
Tamam. Şimdi ben bir de şey alayım. Ah, yes, mayo. Remoulade.
Bitmez de bitmez. Şerif gelsin.
Evet, saat şu an göstereyim. 20.45 ve ben bundan birkaç saat önceye kadar saat 4'ten itibaren uyumuştum. Ve yine kalktım ve çok pişman oldum uyuduğuma. Çünkü salı günü en büyük sınavlarından birini yazacağım. Ekonomi sınavı mı desem, yani BWL deniliyor Almanca'da. Sınav da yani büyük bir sınav, küçük de sınav değil yani. Abitur'u bilenler biliyor. Yani üniversite geçiş sınavı gibi bir şey. Pazartesi İngilizce, İngilizce'de biraz korkum var ama en çok BWL ve matematikten. Hadi Allah yardımcımız olsun. Yazanlara buradan hepimize dua ediyorum. İnşallah hayırlısıyla kazanırız ve ben galiba bu videoyu bütün Abitur Prüfunglarımı yazdıktan sonra yüklemeye karar veriyorum. Vereceğim. Yoksa kısa bir vlog olacak ve uzun bir vlog olmasını istedim. Çünkü zaten başlıkta sınav haftası olacak. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet, şu an kahvemi de yapıyorum. Bir tanecik kaşık kalmış. Hayattaki şansım diyebilirim aslında. Baya doldurduğumu fark ettim içine. Zuckerschock, yani şeker krizi geçirmek gibi bir şey mi olacak dermişim. Saçmaladım yine. Ay kızlar, çok arkadaşlar stresteyim. Bilmiyorum ne olacak.
Tamam. Şimdi hep beraber diğer odaya geçiyoruz. Evet, yine geldim ben.
Nereye geldim? Tabii ki de ders çalışmaya. Allah'ım, kafayı yemek üzereyim. Hadi ben devam ders çalışayım. Görüşürüz. Ben bugün hangi gün olduğunu söylemeyi unuttum. Bugün ayın kaçı? Ayı da karıştırdım artık. Bugün ayın 21'i, pazar değil. Cumartesi 21'i, saat şu an 21.22.
Evet, hadi bakalım. Kahvemi içeyim.
Evet, şu an saat göstereyim size. 4.14 Ve ben şimdi yatmaya gidiyorum. Bir şeyler çıkarttırdım. Bunu çıkarttırdım. Böyle bir spor kağıdı, her gün çeşitli çeşitli spor yapabilmek için. Daha sonra ajanda gibi şeyler çıkarttırdım. This year will be amazing. 2018. January. Ve bir tane daha aldım. Yani yaptım. Çıkarttırdım. İşte 12.ye kadar. Böyle yarın bunlarla uğraşırım artık ama şimdi yatmaya gidiyorum. Hayırlı geceler. Evet, günaydın. Saat şu an 9.48 ve ben yeni uyandım. Tam 4 dakika önce uyandım. Şimdi ben sizden kahvaltı yapacağım. Hadi hazırlayalım. Evet, şimdi tencerenin içine suyu doldurdum. 2 tane yumurta yiyeceğim. Onu kaynamaya bırakacağım. Evet, bu biberi aldım geçen. Ve ben çok severim böyle biberleri. Ondan da yiyeceğim birkaç tane.
Einen mutmaßlichen Giftgasangriff in der Stadt Duma mit vermutlich mindestens 42 Toten, 105 Geschosse auf mindestens drei Ziele abgefeuert.
And here's a look at what's ahead in week 17.
Nun wieder unser Blick auf die wichtigsten Termine der Woche.
Merhaba kızlar, arkadaşlar. Saat şu an 7.30. Ben ne yaptım? Bugün İngilizce çalıştım. Application, comment, newspaper article, işte bunlara çalışıyorum. Aslında daha var. Diary entry, email to your friend, statistics ama bunlar geleceğini hiç zannetmiyorum. Şuraya da en önemlilerini yazacağım. Mermer. Öyle. Hadi görüşürüz.
Günaydın. Evet, bugün pazartesi, ayın 23'ü ve ben şimdi hemen 2 dakikada kahvaltımı yapacağım. Daha doğrusu hiçbir şey yemeyeceğim aslında. Ne yesem? Canım da bir şey istemiyor sınav stresinden. Bugün İngilizce sınavım var. Saat şu an 6.30, 6.40 ve ben ne yapayım şimdi? Konuşmaktan ziyade ne yapayım? Hiç bilmiyorum. Muz mu yesem? Muz da bir tane kalmış. Evet. Muz yiyeyim. Evet, muz yiyeceğim. Evet. Şöyle bir çantam var. Yani. Öyle. Zaman geliyor. Neyse ben birazdan size geri dönerim. Görüşürüz.
Evet, ben şimdi evden çıktım. Otobüs durağına gidiyorum. Yağmur yağıyor. Aslında havası çok güzeldi birkaç güne kadar. 30 dereceye varmıştı. Görüyor musunuz beni? Yoruldum artık. İnşallah yarın da sonucunun bir öncesini yazıyorum. Ve 8 gün sonra son sınavımı yazıyorum. O kadar mutluyum ki artık bu stres beni öldürecekti. Yoruyor beni bu stres. Ben stres insanı değilim. Şaka yapıyorum. Allah'ın izniyle inşallah bir de kazansam. Kazanmazsam içim yer. Boşuna çalıştım derim. Hiçbir şey boşa değildir, haklısınız. Galiba tek benim kendi sorusuna cevap veren. Şimdi okuldan çıktım. Otobüs durağına geldim. İngilizce sınav bitti. Kızlar, Abitur İngilizce artık bir daha olmayacak inşallah. Nasıl geçtiyse geçti ama bitti yani o şekil. Nasıl geçti diye soracaksanız. Ne oluyor? Bismillah. Orta geçtim. Evet. Hadi görüşürüz. Ben şimdi bugün BWL yani ekonomi dersi için çok çalışmam lazım. Yarın BWL sınavım var. Dua edin. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Ben geldim yine. Evet, saat şu an hemen göstereyim. Saat 1:56, 2'ye geldim. Şimdi yani ben birkaç saat önce okuldan geldim. Yemek yedim. Derslerimi şimdi, daha doğrusu ders çalışacağım. Yarın sonuncusundan öncesi sınavım var. Yani birkaç sınavım daha var. Hadi bismillah diyelim. Tekrarlayacağım. Birkaç şeyler çözeceğim, soruları. Ondan sonra inşallah başka bir şey yapmayacağım.
Evet, şu an saat 23.36 ve ben hala bütün gün ders çalıştım. Size geçen en son konuştuğumdan itibaren hala çalışıyorum. Bitmiyor. Tekrarladım hepsini. Yani burada gördüğünüz hepsini tekrarladım. Ve ölüyorum. Dua edin inşallah yarın güzel geçer.
Günaydın. Bugün ayın 24'ü. 4. ayın şu an saat 6.30. Ben uyandım, giyindim. Şimdi derslerimi tekrarlayacağım. Sınavımı yazmaya gideceğim. Dua edin benim için. Evet, bugün nasıl giyindim?
Şöyle normal beyaz üst, mavi pantolon, beyaz sandaletler.
Öyle. Babamı bekliyorum. Gelse arabayla okula gideceğim. Çünkü otobüse gitmeyeceğim. Sınav haftası hiç güzel olmuyor. <sighs> Dua et. Neyse hadi ben sizi tekrardan açarım. Görüşürüz.
Bu çantam. İçindekiler hep aynı. Kulaklığım, suyum, muzum, gözlüğüm, highlighterlarım yani Text marka ve kitaplarım.
Bir şey söyleyeceğim ya. Yoruldum artık. Birazcık tekrarladım. Gece uyumadan tekrarlayın. Sanki demin ezberlemişsiniz gibi hepsi aklınıza kalıyor. Benden size abla tavsiyesi veya kardeş tavsiyesi. Öyle. İnşallah bu sınav biter de size gönül rahatlığıyla güzel geçti diyebilirim inşallah. Evet, ben BWL sınavından çıktım ve kötü geçti. İnşallah iyi şeyler gelir ama. Evet, şimdi ben evden çıktım. Fransa'ya gidiyorum.
Evet.
Alışverişe. Biraz kafa dinleyeceğiz. Çok zordu sınav. Hadi görüşürüz.
Nisa gir kemere tak.
Evet, Fransa'dayız. Şöyle göstereyim. Ve neler aldım neler.
Bunlardan bir de yapalım mı?
Nine.
Tamam.
Nisa halt's Maul bir gir de.
Anne sen doldur bakalım. Neler aldım göster bir. Böyle. Oo, bayağı almışım.
Solmuş gidiyor. Canıma kastım var, yaşamam artık. Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim zaman artık. Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm olsun.
Başka bir şey aç.
Canıma kastım var, yaşamam artık.
Vallahi bu tuştan al. Ha bu iyi. Sevin.
Seni nasıl üzerim, kıyamam ki güzelim. Konuşan konuşsun, sen aldırma.
Şaraptan meyhoş oldum, rakıdan sarhoş oldum.
Şimdi göstereyim. Böyle küçük blush. Ne oluyor? Türkçesi bilmiyorum. Teki 90 centti. Çok ucuz. Karpuzlu, ananaslı. Sonra bu gold rengi aldım. Birkaç şeyler gold'a boyayacağım. Bu 2,5 euro, 2,60 mı neydi? Sonra bunu aldım. Sparkle and Shine. Küçük bir notis defteri. 50 centti. Daha sonra bu Edding'in fine'larını aldım. Çok ince. 0.3. Bu 1,5 veya 1 euroydu galiba. Sonra bu gold kitabı aldım. Çok güzel. Bu ya 1.50 ya 2 euroydu. Sonra bu washi tapes. Bunları her yerde arıyordum ve Action'da buldum. 90 sente teki. Sonra bu rengi ve pembe goldlü. Evet, şu 3 Edding Tippex'lerini aldım. Teki 1.39. Sonra cumartesi düğün var. Ve cumartesi düğün için birini takacağım. Hangisini bilmiyorum. Daha sonra glass markers, yani glass boyalacı ama ben bunları şey için yapacağım. Normal kağıt. Çünkü içinde mint rengi var, grey, green. Daha sonra Edding her zaman lazım olan bir şey. Ve günün highlight'ı kaligrafi set. Bunları çok istiyordum. Şöyle dolma kalem gibi ama kaligrafi.
Daha sonra brush pens. Bunları çok istiyordum. Allah'ıma şükür olsun buldum. Bunları öğreniyorum şu an yazmasını. Daha sonra yağ alıcı kağıtlar. 80 tane içinde. Bu 89 cent veya 1 euroydu. Yani yüzünüz makyajlı iken yağlanıyorsa bunu denemeye iyi gelir. Daha sonra masa örtüsü, dekoratif organza diyor. Yani bu masa örtüsü. Böyle ortadan koyuyorsunuz. Çok güzel bir görüntü veriyor. Ve bunlar da çok güzel. Şu defterin güzelliğine bakar mısınız? 1.50 idi herhalde. Kalemime bakar. Ve onun Rose Gold. Ve inşallah haftaya doğum günüm 19 yaşıma girdiğim için annem babam bana MacBook alacaklarmış. Ve MacBook için de bu çantayı aldım. Bakalım alırlarsa artık buna koyacağım. Anne almayı unutmayın bana bunu. Evet bunlar niye fokus olmuyor? Haul'umdu. Yani bu videoda ders çalışma, haul, gezi, şu bu hepsi var yani. 2 haftalık mı, 1 haftalık mı ne olacak ya o yüzden. Evet bu kadardı. Görüşürüz. Yani dondurma yemeye gidiyorum arkadaşlarımla. Arkadaşım ehliyetini aldı. Hayırlı olsun bunu ondan, buradan ona. Şimdi yukarı powerbank'imi almaya gidiyorum odama. Evet farkındayım bugün hep gözlükle dolaştım. Çünkü dışarı çıkarken gözlük takıyorum. Polen alerjim var çok kötü. Bilenler biliyor. Evet benim aküm. Evet akümü bulamıyorum. Akümü birisi almış. Ama kim aldı? Evet tamam buldum. Şunu da alayım. Evet. Çok sıktım herhalde. Terliyorum şu an. Öyle. Hadi görüşürüz. Dondurma yemeden geliyorum. Yani yedik. Aslında çekecektim ama hani arkadaşlar otururken canım çekmek istemedi. Öyle şimdi eve gidiyorum. Nisa ağladı ve o da gelecekti illa değil mi Nisa? Evet. Böyle geçti günüm. Bugün de sınavdan sonra bayağı bir gezdim. Öyle. Çok karışık bu aralar durumlar. Bakalım ne olacak. Wow. Bir de şu.
Evet, bugünlük de bu kadar. Daha doğrusu bu vlogun da sonuna geldik. Arkadaşlar cumartesi günü Duisburg'dayım. O düğünde görüşmek üzere. O zaman da vlog çekeceğim. Ve tabii başörtümü yaptırmaya gidersem de inşallah. Allah işi karışmazsa inşallah o gün Duisburg'a gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah gideriz. Her neyse ve haftaya cuma günü inşallah Türkiye uçuyorum. Onu da vlog yapacağım. İstanbul vlog gelecek. Her vlog gelecek. Doğum günüm, Türkiye'de doğum günüm vlogum. Her şey gelecek yani. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.